Şu anda Kavala'dayız. İki tane gezecek eski şehir ve Akropolis var. Kalenin olduğu bölge. Ve de karşıda küçük tane şapelimiz var. Evet, bu arkamda görmüş olduğunuz aslında şu an sizin kilise olarak gördüğünüz yer Pargalı İbrahim Paşa için yapılmış camidir. Cami Mimar Sinan tarafından yapıldı ve 1913'te, yani 2. Balkan Harbi'nden sonra Yunanistan özgürlüğünü kazanmasıyla beraber cami tamamen bir şapele döndürüldü. Zaten bütün dinlerde bildiğiniz gibi Yahudilik hariç tek bir tane form değişikliği vardır. O da tepedeki dünyayı simgeleyen kubbe. Aslında biz bu kubbe sayesinde bütün işte kiliseleri camiye, camileri kiliseye çevirebiliyoruz. Çünkü yapılar, mimari yapılar aynı. Burada da gördüğünüz üzere sadece yukarısındaki şerefiye kısmını tıraşlamışlar. Tam şu arkamda kapının üstünde olduğu gördüğü yeri şerefiye kısmını tıraşlamışlar ve onun üzerinden değiştirmişler. Aynı zamanda Pargalı İbrahim Paşa'nın camiinde bir de ön tarafına ikon koyaraktan burasını Aziz Nikola, yani bizim Noel Baba olarak bildiğimiz Aziz'in ismini vermişler. Evet, Kavala'nın ara sokaklarındayız. Tepeye doğru çıkıyoruz şu anda. Çıktığımız tepede Eskişehir diye geçiyor. Aslında şehrin asıl olan yeri burası. Evet, biraz mikrofon olmadığı için sesim az çıkıyor. Mikrofonu kaybettik. Böyle bir talihsiz bir şey oldu. Şehir bir liman kenti ve yılbaşı olmasına rağmen birçok yer açık. Bu da tabi tamamen şaşırtıcı. Ve Fenerbahçe bayrağı. Bunu simgelememiz lazım. Evet, Fenerbahçe bayrağını Kavala'da görebilirsiniz. Evet, Suzan'ın hala kapı ve cam çerçeve hayranlığı. Benim Fenerbahçe bayrağı hayranlığım. Yokuş yukarı çıkıyoruz şu anda. Bakın burada çok güzel magnetler falan var. Şimdi serbest alanda bunu değerlendireceğiz. Evet, burası küçük bir gözlem kulesi. Kule içinde şehri hakim, şehrin hepsini gören bir açıda şöyle bir gözlem kulesi yapmışlar. Bundan iki tane var burada. Biz şu an şehrin surlarının içerisine doğru gidiyoruz ve buradaki gözlem kuleleri bunlar. Savaş döneminde kalma. Evet, Kavala'nın 19. yüzyıldaki tarihini anlatıyor birazcık da burada. Şehri anlamak için tabi burayı görmemiz lazımdı. Evet, şimdi gruptan kopmadan tekrar hızlı hızlı ilerliyoruz. Suzan'ı göremiyoruz.
Suzan yoksa biz de yokuz. <laughs> Ondan sonra kayboldum diye ağlıyor.
Bir şey soracağım. Gözlem kulesi falan değil. Bayağı bildiğin top koyuyorsun oraya. Oradan ateşe veriyorsun.
Tabi. Tabi yani gözlemledikleri o gözle vuruyorsun. Hani ama gözlemeden vuramayacağın için.
Tam böyle top koymalık çünkü.
Toplar o kadar küçük mü Suzan hiç?
Küçük. Küçük tabii lan.
Diye düşünüyorsun. Suzan oraya top soktu. Ben sokamadım. Evet, gene buraların hepsi açık yani. Tabi bunda bence şey de etkili. Kavala çok turistik bir yer ve herkesin bugün geleceğini biliyorlardı. Yani bunlar bugün kalkmıştır, yarın yatarlar.
Bence.
Yani şimdi yarın hiç para gelemeyeceğini düşünürsek aslında biz yukarıya doğru yavaş yavaş çıkıyoruz işte. Bakın kısan usta ev yapımı kurabiyeler. Birçok Türk yazı da var. Doğru yere doğru yürüyoruz. Yemek kokusu geldiğine göre. Adam yakmış mangalı, koku buradan geliyor. Şimdi dünden kalan etler vardı. Onlar zayi olmasın diye şu an gömüyorlar muhtemelen. Evet, güneşe doğru gidiyoruz. Aa bak manzara ne güzel. Hayret, yıkmamışlar onu. <laughs> Şaşırdım. Şaşırdım. Bu Kavala'yı yıkmamışlar. Tebrik ediyoruz.
Şu an onun ekmeğini yiyorlar.
Evet, yani şehrin ortasına taş yığmışlar ki liman yapmak için. Evet.
Daha bak.
Başka kim yapacak? Bizim millet yapacak tabii ki.
Demek olsa gene bakacağız.
Yani evet. Biz ısık çanağına bakıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Kandırabilirsiniz.
Ben şu arabayı istiyorum. Bak gene Hyundai KBK. Plakası güzelmiş.
Onda alamam. Ha, sen bugün de öyle.
Evet. Efendim bahsettiğim Kavalalı efendim Mehmet Ali Paşa bu heykelini bizzati Yunan devleti dikmiştir.
Aa.
Diktirmiştir. Çünkü sayesinde, daha doğrusu birazcık öngörmezliği sayesinde efendim ne yazık ki Yunanistan devleti efendim hatta savaşın bir daha da öncesinde özgürlüğünü kazanmıştır. Hani ilk adımı atılmıştır. Bahsetmiştim efendim. Batı Trakya'da yaşayan Türkler asla Türk azınlık olarak kabul edilmez. Onlar Müslüman azınlık ki bu not olarak Lozan Antlaşması'na bile düşülmüştür. Onun için bizde Türk yok derler, bizde Müslüman azınlık var derler. Onun için Türk olarak kabul etmezler. Zaten bunun da bir eseri işte bakın kendisi Mısır kralı olarak adlandırılır. Bilinen efendim annesinin evi veya işte o paşanın da doğduğu ev olarak bilinir. Hemen bahçesinde de evin önünde de tek bir kabir vardır.
Evet, bu tepe hakkında bilmeniz gereken şey Kavala'nın annesinin evinin burada olduğu ve annesinin kabrinin burada olduğu. Şu arkamda görmüş olduğunuz evde. Aynı zamanda burada bir tane kilisemiz var.
Ve Kavala'nın heykelini dikmiş Yunanistanlılar. Sebebi de şu. Kavala'nın isyanları sayesinde bağımsızlık kazandıklarını düşünüyor. İlk ateş ondan geliyor. Sebebi de bu. En merkezi yer burada. Bütün bölgelere hakim. Dolayısıyla çekilebilecek bütün fotoğraf, videolar burada daha rahat çekilebiliyor. İki tarafı var buranın. Sol tarafı tam deniz kenarına geliyor. Diğer taraf ise tamamen şehri gösteriyor bize. Bakın şehir de şurada. Evet, deniz de bir derya gözüküyor şu an. Çok güzel. Çok sakin. Geldiğimiz ay 1 Ocak. Yılbaşı olmasına rağmen ama sis var. Karşıyı çok net göremiyorsunuz zaten. Evet, burada da bir tane anahtar gene. Bir sevgili anahtarı. Biliyorsunuz çok meşhurdur. Sevgililer hemen anahtarı yapıştırırlar. Kilidi yapıştırmışlar. Evet, burası Kavala'ya hakim olan bir tepe. Pargalı İbrahim Paşa Camii'nden yukarı çıktığınız zaman burasını görüyorsunuz. Gene küçük bir kafe var. Arabayla gelenler için arabanızı park edecek çok fazla yer yok. Burası çok küçük. Özellikle turistik zamanlarda, yani işte yılbaşıydı, bayram, seyrandı. Burada araba biraz sıkıntı olabilir. Erken gelmekte fayda var eğer buraya uğranacaksa. Şu an yılbaşının akşamı saat 12-1 gibi. Bakın burada gemide Tasos adasına götürmek... Tasos'tu değil mi o ada? Buraya yakın olan. Patso muydu? Buraya yakın olan bir adaya götürmek için sadece bu feribot kullanıyormuş. Tek feribot var. Kavala burada ayaklarınızın altında. Yani çok tam liman kenti. Zaten burası limanı. Biz şu tarafta limanın orasında indik, yürüdük ve devam ettik. Çok büyük bir şehir değil. Yani burası hakkında 60-70 bin kişilik bir nüfusu olduğunu söyleyebilirim. Kavala kurabiyesi ve tarihi yerleri olduğu için burası bu kadar ünlü. Yoksa hani özel bir şey yok. Deniz kenarı. Zaten Yunanistan'da biliyorsunuz çok fazla deniz kenarı mevcut. Onlar da bizim gibi deniz ülkesi. Deniz yemekleriyle meşhurlar zaten. Evet, Kavala hakkında çok fazla söyleyebilecek de başka bir şey yok. Yani dediğim gibi burada Kavala'nın heykeli var. Heykelini Yunanlar dikmiş. İlk işaret olarak algılıyorlar. Özgürleşmek adına, Osmanlı'dan kopmak adına, yani bizim rehberin deyimiyle özgürleşmek, Osmanlı'dan kopmak adına ilk fitili yakan kişi olduğu için onu saygıyla anıyorlar. Aslında biliyorsunuz Kavala, bildiğiniz Kavalı Mehmet Ali Paşa aslında Mısırlıydı. Yani Mısır'ın hükümdarıyken burada böyle bir şey yapılıyor. Oranın valisiyken daha doğrusu. Şaşırtıcı tabii ki de. Ama annesinin burada evi olduğunu söylüyorlar. Onun dışında da bir tane de burada Pargalı İbrahim Paşa'nın camisini gördük. Mimar Sinan tarafından yapılmış. 1912-13 yıllarında Balkan Harbi'nden sonra camiyi kiliseye çevirmişler. Önüne bir ikon koymuşlar. Şimdilik Yunanistan Kavala'dan aktaracaklarımız bu kadar.
Evet, Kavala'da nerede ne yenir? Şimdi öncelikle liman tarafındayız. Şöyle arkamı göstereyim size. Liman tarafının hemen karşısında şöyle balıkçılar var.
Özellikle pazar günleri yalnız çok dolu oluyor. Çünkü bütün tur şirketleri buraya geliyor. Dönerken mutlaka bir Kavala'ya uğruyorlar. Biz şurayı, şu arkamda tabelası bulunan yere geldik. Çünkü buranın sahibi Türkçe biliyor. Türkçe bildiği için de sipariş verme kısmı daha kolay yürüdü haliyle. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Kalabalığa bağlı olaraktan siparişlerin gelmesi gerçekten uzun sürüyor. Yani çok uzun sürüyor. <laughs> O yüzden buraya güzel böyle bir, 1,5-2 saat kadar bir ayırmanız şart.
Evet, kalamar geldi. Gözlerimiz yaşlı yani.
Benim mi bu? Evet, benim. Kalamar mı? Kalamar. Kalamar.
Evet, kalamar da geldi. Yok, sade.
Tablosu geçeceğim ben şu an.
Hayır yani kalamarı bulmuşken şimdi <laughs> sos olan. Hani yemek geldi bize. Evet, şöyle bir de balık. Ve sonra koşun. <laughs> Tur geç kaldı. <laughs> Evet, biz nereye geldik? Buraya geldik abi. Üstadımız Türk bir kişiydi. Mekan sahibi ama hesabı 5 saatte falan ödedik herhalde. Dolayısıyla benim puanım 1. <laughs> Bak sahibi de bu. Sahibi sokakta ama aceleniz varsa burası vicdan azabı. Ölebilirsiniz yani. Evet, şu tam arkamda görmüş olduğunuz limandaki mekan. Evet, bakın burada zaten 4-5 tane balık restoranı var. Biz şuradaki maalesef buraya geldik. Biz bir hata oldu. Bir dahakine üst tarafta da bu arada güzel restoranlar varmış şu taraflarda. Otel yolunda bir dahakine belki otel yolundakini tercih edebilirsiniz. Yani biz buradan çok memnun kalmadık. Bence yemekler o kadar güzel değildi. Evet, şimdi Kavala kurabiyesini orijinal yeri olan marketten almaya geldik. Biz aslında gelirken de burada bir mola vermiştik. Küçük bir molamız var. Tam arka tarafında görmüş olduğunuz yerden Aya Katimis diye geçiyor. Burası Kavala kurabiyesinin orijinalinin yapıldığı yer olduğu söylendi bize de. Onun karşısında buraya geldik. Sabahları burada kahvaltı, çorba, çay çorba servisleri var. Tavuk suyuna çorbası 5,5 euroydu. Güzel yediğim bir tane milföy hamuru vardı. Peynirli, o da yaklaşık ortalama 1,5 euroydu. Evet, arkamda görmüş olduğunuz yer Karbali'de Ayakadimis diye bir işletme, aile işletmesi. Burası gerçek Kavala kurabiyesini yapıyor ve Kavala kurabiyesi fiyatlarına şimdi bakacağız. 5 euro civarındaydı. Ben öyle hatırlıyorum. Sabahları da burada yemek veriyorlar bu arada. Çay, çorba ve servis veriyorlar. İçerisi şöyle bir yer.
Burada sabun, mabun, uzo. Ne ararsanız var. Bu arada uzo genel bir isim olduğu için her yerinde farklı uzosu var. Bak bunlar 5,5 euroymuş. Evet. Bakalım ne varmış. Evet, burada uzolar var. Çeksek. Baklavası var. Hiç beğenmedik bu arada. Lokumi var. Bir de kantaifi var. Fiyatlar 4,5 euro falan. Onun dışında bu şekilde portakallı vişneli çikolatalar var. Tamam.
Limonlu var.
Tamam.
İki tane aldım. Portakal ve dark chocolate var.
Tamam.
Çikolata ve force fruit.
Bunlar 4 euro.
Tarçınlı.
Hı hı.
Şöyle bademli var bir de.
Sen şimdi limonlu ve dark chocolate mı aldın?
Evet.
7/24 çalışan bir restoran. Açık tarafı var, dışarısı var. Çay kültürü var burada. Çay 50 sente çay içebiliyorsunuz. Bir adet mutsuz Suzan'la
Niye mutsuzum ben ya?
çok güzel bir kiliseye geldik. Kilisenin hikayesi var bu arada. Onu anlatacağım.
Manzara çok güzel. Bir tablo gibi adeta.
Etkilendin mi?
Etkilendim.
Buranın hikayesini biliyor musun?
Hayır. Sen anlat o zaman.
Anlattı. Şimdi buranın tarihçesi şu. Biz şu an böyle tahta bir köprüden yürüyoruz. Müslüman birisinin kızı çok hastalanmış. Herkese götürmüşler. Bütün alemlere götürmüşler. İşte Müslüman üfürükçülere götürmüşler. Nefesi kuvvetli olan hocalar. Buradaki papaz efendiye getiriyorlar daha sonra. Onun çok ünlü ve hani iyileştirebilecek durumda olduğunu söylüyor. Bu tabii kızı hasta olan kişi de beymiş. Demiş ki papaz efendi iyileştir bu kızı, ne istiyorsan iste benden. Demiş ki ne isteyeyim beyefendim? Kız iyileşmiş gerçekten buraya geldikten sonra, papaz efendi ile görüştükten sonra ve tedavisinden sonra işte. Demiş ki papaz efendi, ya bana bir tahta köprü yapsan da ben çünkü bu adada yaşıyorum. Gelen giden yok. Bir de bir insan verirsen burada malzemeyle beraber işte kiliseye bir yer yapsak hani arka tarafına en azından taşınabilecek ve bir hani kayıkla gidip gelmesi zor oluyor. Bize böyle bir köprü yap. O da beyefendi diyor ki bu kadar mı yani isteyin? Evet, benim bütün talebim bu diyor. İşte onun karşılığında bu tahta köprü ve gördüğünüz kilisenin diğer bölümleri yapılıyor. Kilisenin ana kısmı vardı. Gene Yunanistan'da her zaman olduğu gibi iki bayrak görüyoruz kilisede. Biri Yunan bayrağıyken diğeri Bizans bayrağı. Evet, bugün pazar. Belki de bir ayine denk geldik şu an, bilmiyorum. Bakın burada dini vazifenizi yapabiliyorsunuz. Ve papaz efendi falan burada hep.
Evet, aslında hikayesi anlatılan yer burası. Bu ikincisi. Asıl gerçek olan köprü şu an bizim üstünde yürüdüğümüz ve karşıdan gördüğünüz arkamızdaki sonradan yapılmış. Tabii çok karanlık oluyor. Çok güneş vuruyor. Normal makineyle fotoğraf çekmek için ama bu da güzel çıkıyor fotoğraf açıkçası, video.
İnançlara.
Çok girmek isteyenler. Evet, mum dikip dilek dileyebiliyorsunuz.
Neresi bu?
Şu an saat 11. 11.30'a kadar buradayız. Kapıda 1,5 saat falan oyalandık ama yani az değil. Çantalar aradılar. Önünde çok fazla araba vardı. Tabii turların hepsinin gittiği saate kaldık biz de. Takribi 2 gibi Bakırköy'de olacağız. Yarın işe gitmek tabii zor olacak. O bir gerçek. Artı ben acayip grip hissediyorum. Yani burnum akmaya başladı. Muhtemelen dün üşüdük. Fark etmeden. Soğuktu çünkü hava. Bir daha Yunanistan'a gelir miyim? Bence soru işareti. Yani Bulgaristan'a gitmek daha mantıklı. Daha samimi bir ortam var en azından. <laughs> Köyüm köyüm benim köyüm diye bakıyorum oraya. Ama Yunanistan yani tavernası da bence acayip iyi değildi yani. Öyle mükemmel ötesi. Yemekler de acayip lezzetli bir yemek yemedik yani bence. İspanya değildi, bir İtalya değil yani. İspanya'da yediğim yemekler kat be kat daha güzeldi. Bu arada ben bira denemedim. Orada içmedim hiç. İnanmayacaksınız ama 2 gün boyunca hiç bira içmedim. Ama 5 tane bira aldım. Hastalığı atlatayım, deneyip size anlatacağım hangi bira güzel hangi bira kötü diye. Oradayken uzo içtik bol bol. Uzo'nun da iyi olan markasını biliyorum zaten. Onu ben size paylaşacağım. 1 litrelik bir tane uzo da aldım Free Shop'tan. 13 euro kadar çıktı Free Shop'ta. 2 litresi 15 euro olan da vardı. Yani hani kalitesine göre şeyine göre değişiyor onlar da. Onlar da bildiğiniz markalaşma var tabi. Yunan Free Shop pahalıydı. Yani yaklaşık 8 euro 9 euro pahalı viskiler gördüm ben. Daha yeni çünkü havalimanından geldiğim için yani Barcelona'da dönüşünde bakmıştım havalimanına. Gayet pahalı yani şu anki durum. Yani 8-10 euro dediğin şey şu an zaten 200 lira 300 lira ediyor. Ben bu videoyu yayınladığımda 300 lira olarak <laughs> çıkacakmış şu an. 3 saatlik bir yolumuz kaldı herhalde. Daha tek güzel. 3 saat daha gideriz buradan. Çünkü biz mehter takımı gibi gidiyoruz. 2 ileri bir geri.
Gerçekten iki ileri
Yani sonuç olarak yılbaşında ne kadar mal oldu bize bu bütün gezinin toplamı yani yaklaşık 380 yani 450 euro 500 euro arası bir para çıktı benden. 280 eurosunu başta şeye verdik tura. 200 euro tavernaya verdik. Ve arada iki defa yemek yedik. O son balıkçıda yediğimiz yemek mesela orada da 30 euro tuttu iki kişi. Kalamar, bir Greek salata, işte iki kadeh beyaz şarap, bir tane hamsi. Başka şey var mı? Yok, o kadar işte. Yani 25-26 euro tuttu. Ekmek su falan da vardı masada. 30 euro bıraktım ben.
Bir 20 euro kadar Kavala kurabiyelerini verdik, 21 euro. Hani yani toplamda 500 euroya yakın bir para harcamışımdır ben de bu tur içerisinde, yani bir gece iki günde. Ama bunun içinde tabii free shop falan da var. Free shop'ta da bir 45 euro civarında, 47 euro civarında bir para verdim. Bir uzo aldım, bir tane cin aldık, iki tane de Milka çikolata aldık. Yani çok da böyle abartı bir şey almadık ama yani 47 euro tuttu orası. Evet, WhereAreTravlers farkıyla bak Suzan hala yiyor, nasıl aç. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay Türkiye.